Ve hepinize merhabalar. Aa, bu ilk videom, yani ilk <clears throat> ilk yüzü açık maskeli videom. Onun şerefine bir abone olursanız sevinirim. Bir kişi gitti. Evet. <laughs> Bu arada bugün her gün yani video çekiyorum ya Minecraft falan. İşte onu bir tek Minecraft'ta çekiyoruz. Özel, yani özel derken nasıl anlatsam şimdi, <sighs> çok heyecan. Heyecandan. Bir saniye. Bir büyütelim. Azıcık. Böyle iyi mi? Bence iyi. <sighs> Ne ne? Oha. Çok güzel. Ama manim yok. Ee, ee. Bu arada yanlışa girmişik. Bu ne? Knockout. Bunu bir deneyelim. <laughs> Bu arada on bir yaşındayım. Bu arada on bir yaşındayım. Yani dalga geçeceksiniz biliyorum da. Geçmeyin be. Bu çocuğun yüzünü güldürün be. Hadi. Ya şimdi enayi değiller ya, yaklaşmıyor da. Bir kişi gitti. Kaldı iki. Bir taş dakika sormak istiyorum, bana ne? Aha. Bok gibi. Dar dar dar. Aha, kal elde var bir. Evet. Kaç kişi kalmış? Kart hadi be. Adamsan alır. Oh. Bu kadar abartılı oldu da. Ben göremiyorum böyle. Oh, oh.
Ya çok heyecanlıyım ya. Seni gebert. Cini göremiyorum. Ya şeyden cini göremiyorum. Bir küçülsün. Ah, oldu. Her neyse biz en iyisi video izleyelim. Telif hakkı olacak da hadi neyse. Allah'ım. Ne? Lan küfür değil. Ama argo. Şimdi siz en çok ne, hangi filmi seviyorsunuz? Ben Emirhan C T N'yi seviyorum ama şu an bir saatli izleyemeyiz. Bir de
Evet arkadaşlar, kitapları çıkaralım.
Aha, çantamı düzeltmeyi unutmuşum. Of, dünkü ders kitapları var çantamda. Ya ne yapacağım ben şimdi? Annem dün o kadar dedi çantanı düzeltmeyi unutma diye. Ah kafam ah!
ah.
Sadece defteri çıkarsam öğretmen kızar mı acaba? Of, kesin azar yiyeceğim ya.
Evet arkadaşlar, kitap.
Ah.
Baba bugün benim doğum günüm. Süper pahalı bir şey istiyorum.
Kardeşinin de doğum günü, ikiniz ne
Kokuşmuş zavallı adam.
Sadece ekmek almak istiyorum.
Hayır, burada istenmiyorsun.
Ama...
Kaç like almışım bir bakayım. Vallahi. Eyvah eyvah eyvah. Da da o benle beraber oynayacak. Bu ne? En iyisi biz gerçeğini izleyelim. Ne diyorsun abi? Ama vurdun ha. Arkadaşlar lan abonelik. Emirhan Çetin'i abimiz elli altı saniye önce.
Arkadaşlar bugün yaratık turnuvası yapıyoruz. Hadi bakalım acaba kimin yaratıkları daha iyi savaşacak ve kimin yaratığı kazanacak?
Hadi kolay gelsin. Şey,
Hep birlikte görelim.
O zaman beyler hadi bakalım.
ben siz ben olabilir miyim?
Şimdi takımları nasıl belirleyeceğiz?
Yok.
Evet sunucu bey, Pive mi sunucu? Belirle bakalım takımları.
Tamam, bana bırakıyor musunuz şimdi?
Sendeyiz Pive.
O zaman senle Ahmet bir takım olsun.
Tamam tamam gel buraya Ahmet, Allah kahretmesin ya. Bunu gönderemiyoruz mu?
Lan.
Neyse.
Lan ben niye Emirhan'layım?
O zaman arkadaşlar duvar gelsin.
Ben yaptım.
Lan duvar nerede? Duvar gelsin. Lan du, du ha geldi, oh be. Evet şimdi Ahmet aklında çok güzel bir plan var. Dişsiz koyalım. Bak buraya bir sürü dişsiz koyalım.
Hile yapalım.
Lan ne hilesi, sunucu var.
Ay fake. Ne var burada?
Sunucu var oğlum. Bir dakika.
Hile falan. Yok.
Şimdi arkadaşlar şuradan dişsiz ordularından alıyoruz bir dakika. Şöyle bak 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 görüyorsun değil mi? Bak şu ordulara bakar mısın?
Geliyor.
Bak.
Ne oluyor lan?
Aha, tabii dostluk mağarasında alamadın dişsizleri. Hemen burada alıyorsun. Vallahi arkadaşlar bakın burada misler gibi dişsiz ordumuz var. Bir şey diyeyim mi?
Köfte de koyalım, köfte de koyalım.
Bunlar bitti. Bunlar harbi bitti. Lan lan Dubai çikolatası dişsiz. Dubai çikolatasına dönüşmüş dişsiz var. Tamam yeterli bence bu kadar. Ne diyorsun?
Yiyelim mi?
Bak sonraki turda köfteleri koyarız.
Güzel güzel.
Hadi bakalım beyler hazır mısınız?
Ve ne?
Beyler evet. Değil. Lan hazır mı? Bir dakika. Ahmet, Ahmet sen bir
Ha, sen bir pivenin dikkatini dağıt.
bakacağım onlara.
Pive şurada hile yapan biri var. Pive bak şurada uzakta uzakta bak.
Nerede? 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 Nerede?
Ya arkadaşlar şöyle gizlice bakalım.
Bak bak koş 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 orada koş koş.
Ne ne koyuyorlar?
La koş oğlum şurada şurada koş.
<laughs> Enayiler goril koyuyor.
Git bak şu taraf.
Ya arkadaşlar bunların işi bitti.
Şu tarafta.
Vallahi bitti.
Koş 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 koş.
Lan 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 oğlum bunları yanlış koydum, çıkın lan.
He he he. Git git git.
Tamam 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 gel gel.
La pive uzakta pive.
Ahmet Ahmet tamam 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 gel gel yeter.
Uzakta. He, he, tamam. La pive yokmuş ya.
Ya yok be, yalan söyleme ya.
Yanlış gördüm.
Şimdi bekleyeceğiz.
Yanlış gördüm.
Lan Ahmet oğlum bu enayiler goril koymuş, goril.
He.
<laughs> Vallahi bir şey değil mi?
Oğlum ben onları kendim döverim lan.
Bittiler. Vallahi lan ben bile döverim, hadi bakalım. Ya beyler hadi ya. Ya beyler cevap da vermiyorlar. Ya Pive şunları bir uyarır mısın?
Bitti bitti.
Ha ha
Bitti.
Ya.
bitmiş bitmiş bitmiş. O zaman hazırsanız şöyle takımlarımızı seçiyoruz ve savaş başlasın.
Heh, tamam. Hadi. Başlasın.
Vallahi başladı.
O ne lan?
Lan ne oluyor?
Oha!
Lan bunlar ne? Lan bu sivrisineklerle ne dişsizler duruyor.
Lan Emirhan!
Bizde bizde rahatta kal.
Dişsizlere bin. Emirhan dişsize bin.
Rahatta kal.
Dişsize bin.
Oh, harbi dur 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 dur. Gel lan buraya. Gel buraya. Bir dakika.
Saldır.
Lan saldıramıyorum oğlum, saldırma yasak lan. Hadi lan.
Hayır.
Vurun goriller, vurun. Vur vur. Vur. Lan bana lan lütfen lan. Uçun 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 saldırın saldırıp uçun.
Hayır.
Uçarak saldırın.
Oğlum.
Kelebek.
Bu arı gibi sokun hadi la oğlum, yediler yediler değil sizi ya.
Hayır ya.
Ah be, Emirhan
Ee,
Evet bu savaşın
abi de seviyordu.
oğlum nasıl oldu bu?
bu savaşın kazananı maalesef.
Oğlum bu mu lan dişsizin gücü he?
Ya oğlum bu twerk atıyor dişsiz ya. Ne, ne yapıyorsun sen ya? Gözünün yağını yedim.
Lan küçücük sinekleri yenemedi ya vallahi.
Vallahi billahi
üç dakika
Ya başlarım
goriller yenemez.
olmuş.
böyle şey lan.
Vallahi ben de başlarım lan lan saldır lan saldır. Saldır lan geberin lan geber lan.
Saldır la gorillere oğlum.
Vallahi daha öl ölüyorsunuz lan, ben dişsizlere saldırıyorum lan, hayal kırıklığına uğrattılar beni ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse hadi bakalım arkadaşlar.
Dişsiz sandık güvendik ya.
Diğer tura geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk turumuz sona erdi. Kazananlar Ademler biliyorsunuz.
Ya Ademler mi?
Şimdi
Bir dakika ben böyle kabul etmiyorum.
evet.
Şimdi sen bizim takıma gelince Ahmetler Mi diyeceksin, Emirhanlar mı diyeceksin?
Emirhanlar. E o zaman takım ismi bulun kendinize.
Takım ismi.
Tamam bak siz başta bir e, Suncu Bey ona onlara bir söyleyin.
Tamam.
Onlara bir...
Sizin takımınızın ismi nedir?
Ahmet. Hmm. Ne lan bunların?
Ee, fırında patates.
Fırında patates ne oğlum? Yok. Lan domates lan. Tövbe tövbe. <laughs> Bir dakika, bunlar ne diyor? Lan bulamadınız mı? Biz bulduk lan. Ocak söndüren oğlum bizim takımımızın adı. Hadi bakalım.
Bunların, bunların içinde ben koydum. Zeynir Peytin.
Zeynir Peytin.
Yok yok. Ocak ocak yakan bizde. Lan yere git. Zeynir Peytin. Lan bizimki de ocak söndüren. Hadi bakalım.
Yürü patatesler ya. Allah Allah.
Zeynir Peytin ne? Neyse hadi hadi Ahmet. Ahmet bir şeyler koyalım.
Dur, aklımda bir şey var.
Ne koyalım?
Al.
O ne lan? Tövbe bismillah.
Oo.
Bu ne oğlum?
Oğlum var ya bak bu, dur bak kanımı çekecek bak izle izle.
Lan lan lan. Aa yapıştı. Lan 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 çık çık koş dur.
Abi abi abi.
Koş koş koş. Oğlum bu ne?
Oğlum yüzüm bembeyaz oldu, bu ne?
Bakayım. Lan bu ne?
Oğlum kanım, kanım gitti.
Zaten beyazdan daha beyaz oldu.
Dur.
Ahmet ben buldum.
Ne?
Vallahi buldum. İzle izle oğlum.
Kaç
Ne?
Bunlar lan bunlar.
dakika?
Oh my god.
İşte bu. Şu anda onların hiçbir şansı yok. Bitti. Bak bu bile yeter. Hatta bir de hava desteği sunalım bunlara. Bak.
Bir tane de ne koyalım?
Bak.
Oh my god ama yani.
İşte bu. İşte budur. Bak bir tane daha koyduk muydu tamam.
Bayağı iyi.
Nasıl?
Kedi yok mu kedi? Bir tane de kedi koyalım. Creeper falan koymuşlardır belki.
Oo, kedi de arkadaşlar creeper'ları korkutuyor bildiğiniz üzere. Yani bilmeyenler varsa da öğrenmiş oldu. Bak bir de ne koyalım biliyor musun? Neymiş lan bu?
Fare.
Oo bu ne?
Bakalım bir bu ne? Aa, aa size sakin sakin oğlum sakin.
Ya ne yapıyorsun?
Tamam tamam iyi, iyi. Tamam biz hazırız Suncu Bey. Suncu Bey.
Suncu Bey. Emirhan baksana oğlum, Suncu, Suncu yok.
Evet. Ben buradayım.
Oh ay oğlum burada burada bir anda çıktı.
Oo, bu ne lan?
Var var nasıl oğlum takımımız?
Yalnız orayı da gördüm. Kapışır ha.
Hadi bakalım ocak söndüren arkadaşlar.
O zaman hazırsanız üç, iki, bir duvar insin.
Hazırız. Aha vallahi arkadaşlar duvarlar iniyor.
Ne oluyor?
Oha indi.
Oh.
Vallahi savaş başladı.
Oha.
Hadi lan saldırın saldırın.
Allah belanı.
Gebertin lan onları. Hadi vurun. Vurun. Oh, oh, oh.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi be hadi be. Oğlum bu ateş ejderhaları mükemmel bir şey. Daha.
Wow, wow.
Yine mi yenildik? Yapma oğlum, yapıştı ejderhamıza. Bırak ejderhamızı bırak. Kaçalım var ejderhamızı.
Ejderhayı.
Hayır hayır hayır.
Oğlum.
Oha ama ya.
Bu ne lan? Zeynir Peytin takım iki oldu.
Ya ocak söndüren dik ocağımız söndü ya.
Ay ay ay. Senin yapacağın işi ben.
Ya Ahmet ne yapayım ne yapayım oğlum, çok havalı gözüküyordu bunlar.
Lan.
Sen de öl lan, ölmüyor da. Öl lan öl.
Yeter lan.
Kaybettik. Oğlum adamlar komodo ejderi koymuş ya. Komodo ejderi ya.
Lan komodo ejderi ne? Bu ne oğlum? Mo barpı sıkalto mokoto koymuşlar.
He?
Aynen öyle aynen.
Şey de koymuş Fatih Kaşına baba da ya.
Evet, Zeynir Peytin iki yazın bakayım şuraya.
Tabii tabii.
Hadi hadi hadi.
Ya.
Evet arkadaşlar, Zeynir Peytin takımı ocak söndüren karşısında iki sıfır öne geçti. Bakalım ocak söndüren gerçekten ocak mı söndürecek yoksa ocağı mı sönecek? Hazır mısın? Lan ne var lan?
Vallahi sen nasıl bir suçlusun ya oğlum, abi şeyler yapmamız lazım valla.
Oğlum ocağımıza incir ağacı diktiler.
Ocağımız söndü söndü. Ocağım söndü. La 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 Yardım et. Harbiden oğlum bir git, hep bize bakıyorsun ha. Hile orada yok kardeş. Hadi bakalım.
Demet Akalın.
Defol git lan buradan. Baba.
Tamam tamam bay bay. Ahmet.
Emirhan, Emirhan.
Ben hile yapacağım. Vallahi yapacak bir şey yok.
Bence de yapalım bak. Onlar ne koyduysa gidelim tersini koyalım.
Tamam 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 tamam. Bak bak gel bir. Bak şimdi görünmezlik pelerimi alıyorum. Sen bak dikkatli at. Sen burada kal, tamam mı? Ben, ben durum raporu vereceğim hemen bize.
Tamam tamam.
Şimdi görünme...
Oo Emirhan ne biçim şeyler koydun öyle ya. Oh my god.
Bir şey diyeceğim. Ahmet, adamlar ent böceği koymuş.
Ben de.
Ondan sonra karınca yiyen koymuş. Kokarca koymuş. Fil koymuş. Uçan böyle iskelet bir yaratıklar var, onlarda koymuş. Ayva yedik. <laughs>
Allah belanı.
Buldum.
Bittik.
Buldum. Bitmedik. Bunların hepsini yenecek tek bir şey var.
Bittik.
Wither. Wither koyacağız.
Oh my god.
Evet. Wither koyacağız. Bak bu sefer çok heyecanlı.
on tane koyalım.
Bak tamam.
on tane.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi al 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 ruh kumlarını al. Al.
Tamam.
Kafa da al. Bir dakika. Kafa. Nerede? Oha.
Ama bak tam açıldığında koyalım. Tam.
Tamam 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 tamam.
Al kafa.
Şimdi bak böyle bir dakika.
İki tane koy.
Tamam bak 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 bazılarını da yukarıda canlandırtalım direkt, tamam mı? Bak bak oy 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 işte bu.
Tamam tamam.
Şans bize gülmeye başladı arkadaşlar, bir dakika. Şimdi aman diyeyim canlandırayım deme.
Böyle yapılıyordu değil mi? Böyle yapıyorsun. Bak böyle böyle değil mi?
He he tap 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 tap.
Demir golem oldu bu.
Oğlum o ne? Lan demirlerle yaparsan tabii demir golem olur. Aa, demir golemle mi koysak?
He. Oo.
Şey değil mi? Harbi iyi olur ha demir golemde koyarsak var ya arkadaşlar.
Bir şey diyeyim, bunlar şimdi ayvayı yedi lan. Bunlar bu sefer yanlış ocak söndürene bulaştılar. Şimdi ocaklarını söndüreceğiz onların, hiç merak etmeyin. Evet şimdi son olarak buraya da bir iki tane koyarsak yeterli olur diye düşünüyorum ben. Bak bence bunlar çok yeterli Ahmet, ne diyorsun?
Bence de içinden geçecekler.
O zaman hepsini canlandıralım ve duvarlar insin, tamam mı?
Ben susuyorum arkadaşlar.
Pire, Suncu Bey, Suncu Bey e, şey
Ya ne? Ne?
Çünkü canımız istiyor.
şimdi biz bu Wither'ları canlandıracağız da ondan sonra hemen bir başlatma şansımız var mı?
Nasıl?
Hemen bir başlatma şansımız tabii ki.
Tamam şimdi ben canlandırıyorum o zaman. Evet hadi bakalım hepsini canlandırıyorum. Canlandır canlandır Ahmet.
Allah!
Ahmet canlandır.
Aa!
Evet biz hazırız, biz hazırız.
Lan Wither'lar!
O zaman duvarlar insin.
Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Allah!
Savaş başlasın lan.
Aha!
İşte bu.
Wither koymuşlar.
Hadi hadi lan Wither'lar.
Ezikler, ezikler, ezikler.
İşte bu, işte bu.
Oh. Lan.
<laughs> Hadi şu kuşlara saldırın.
Oha. Hadi Zeytin peynir.
Hadi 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 hadi. Bak arkadaşlar minigunla saldırın.
Emirhan, Emirhan çaktırmadan öldür, çaktırmadan öldür.
Saldır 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 minigunla.
Heh.
Vur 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 vur.
Öldür, öldür, öldür.
Tamam tamam yeter yeter yeter.
Oğlum bizimkiler vurmuyor ki.
Hadi lan. Ha, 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 ha.
Aa.
Ne oldu lan ezikler, ne oldu? Ha bo ha ha hay.
Öldür, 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 öldür.
Bu ha hay ha ha.
Oğlum lan ölmeyin lan.
Ve biz kazandık.
Aha! Aldık mı lan?
Yes be, bu sefer biz kazandık.
Vay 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 vay.
Yes.
Ya ocak söndüren geri dönüş yapıyor aslanlarım benim.
Yeah.
Oğlum bu Wither'dan, Ahmet bu Wither'dan bir tane koysaymışız bile yeterliymiş oğlum, bu ne lan?
Vallahi bu sefer.
Harbi oğlum bu ne lan? Hiçbir tane ölmedi.
Vallahi işte bu.
Yalnız beyler burada bir ufak bir sıkıntı var. Bu çok O P ya. Bu çok güçlü oğlum. Ben bunu yasaklıyorum. Ben bunu saymıyorum. Hayır bir daha yok.
Nasıl ya?
Bir daha yok. Bir daha yok. Bu seferlik kabul ama bir daha bunu kullanmak yok. Bu çok güçlü oğlum.
Ya tamam ya, biz şimdi bir puanımızı alak da vallahi bir an bunu da saymıyorsun sandım.
Tamam tamam. Koy koy koy. Bir puanı koy. Bir puanı koy.
Hadi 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 koy koy koy. Oğlum zaten kabul etti lan. Bir dakika.
He tamam tamam.
Şöyle tamam, bir olduk be.
Hop şöyle.
Ocak söndüren bir be.
Mis.
Vallahi geri dönüşümüz çok feci olacak beyler.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer turumuza geçiyoruz. Hazırsanız.
Yalnız.
Ocak söndüren bir falan demeyeceksin mi ya? Öv biraz bizi ya.
Lan senin neyini öveyim oğlum ya?
Harbi ya.
Senin ocağın zaten sönmüş, sen ocak söndüremiyorsun ki.
Harbi ya. Ya al işte ya. Ya bir yürü git ya vallahi. Ahmet bu takım tutuyor ha. Vallahi bak takım tutuyor.
Emirhan harbi harbi oğlum. Bak yürü lan.
Hadi hadi bunlara inan. Ahmet.
Al yengeç koyalım.
Oğlum. Lan neye geç lan neye geç. Bırak şunları. Sen bir kapat şu suyu. Hazır mısın?
Heh. Ne oğlum, öldük lan.
Aa, aa.
Oha! Tamam yeterli bu. Yeterli.
Tamam bak bu ikisi yeter. Tamam bizim bitti.
Bitti bizim.
Beyler hadi bitti bizim. Bir dakika şöyle bakalım ne koyuyorlar.
Bitmedi. Hızlı.
Aa ayı koyuyor. Ayı koyuyorlar oğlum bunlar enayiler.
Oha!
<laughs> İşte bu.
Oğlum bu fırtınalar bizim ejderhaları alabilir.
Uçan bir şeyler koyacağım işte. Yapma. Harbi mi diyorsun?
Emirhan. Evet evet evet. Yere de bir şeyler koymamız lazım.
Yere ne koyalım oğlum? Oğlum biz de o zaman birkaç tane daha ejderha koyarız.
Oo!
Hazırız.
Tamam lan biz de hazırız. Hazır mıyız?
O zaman hazırız ve indirin duvarları.
Allah başla hadi saldırın saldırın.
Hakem.
Hadi. Kaçtılar. Ee?
Oğlum bizimkiler kaçtı.
Korkudan kaçtılar oğlum.
Lan ya.
Ahmet, Ahmet, Ahmet ben son, son kozma oynuyorum.
Oğlum.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Hadi lan ejderhalar saldırın.
Hadi oğlum hızlı oyna hızlı.
Bir dakika saldır.
Ne oluyor?
Helal lan ejderha.
Oh. Oh. Oh.
Oy atom bombası attı ejderha.
Ver oh.
Oha.
Oo.
Lan atom bombası da satıyor.
Oha.
Attı attı.
Ejderha gücü.
Yes be.
Ejderha gücü ya.
Kazandık gibi görüyorsun değil mi? Bak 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 ejderhama bak, ejderhalarımıza.
Oğlum bu ne lan?
Hala hayattalar bak görüyorsun değil mi?
Bu da çok O P, sil bunu da, sil bunu da.
Bak. İşte bu atom bombası adı.
Bu ara ben bunu da silerim. Bu da çok güçlü oğlum.
Tamam sil, yapacak bir şey yok. Biz puanımızı aldık.
Tamam. Tamam.
Durum iki iki. Vallahi yapacak bir şey yok.
Ahmet, Ahmet çabuk gel Ahmet.
Hile orada.
Ahmet şşş.
Allah.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Nerede nerede?
Bu ejderhalar korkak çıktı. Kaçıyorlardı son anda vallahi ayarladık ha.
Oğlum harbi oğlum ya.
Harbi harbi tamam tamam.
Ejderha atom bombası mı atar oğlum?
İşte budur lan oğlum durum iki iki. Ha yendik.
Kumuzla be.
Evet beyler, şu an yeni turumuza başlayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi artık e, kim ne koyarsa göreceksiniz de.
Oha.
Lan o ikiyi hangi gerizekalı yaptı lan?
Ben yazarım, bu yazar.
Lan bu oğlum.
Ben yazmadım, adam yazdı abi.
Lan iki ikiliğini görse ikiliğinden utanır.
Ay evet.
Bu ne lan? Bu ne çekin? Bu ne?
Sakin ol Sucu Bey, sakin ol. Bizimkine bakın bak kendinize gelin biraz bak.
Aa, o işte iki, iki dediğim buydu.
Oo! Ne oluyor lan?
Arkadaşlar ben konuşmayacağım.
Güzel.
Hak etti hak etti.
Hak ettiler, hak ettiler. Düzgün bir iki yaptılar.
Oğlum Sucu çile. Bak yine aynı şekilde yapıyorlar ya.
Bak bak bak.
Bak bak.
Valla oğlum Adem. Ya çekil şuradan.
Pive, pive.
Patlatayım mı? Patlatayım mı?
Bak sen hile yapmamıza izin ver. Biz bunları pişman edelim.
Aa, veriyorum lan. Ne yapıyorsanız yapın oğlum. Şimdi bu nedir ya?
Ahmet hile onayı geldi, hile onayı. Vallahi hile yapabileceğiz bak.
Tamam da oğlum onlar bizi görebiliyor.
Olsun biz başka türlü hile yaparız. Çaktırmadan onlar yaratıklarını öldürürüz tamam mı?
Evet tamam.
Hadi tamam hadi başlayak ya. Birbirimizi de görebiliyoruz. Oğlum o nasıl bir iki?
Beyler valla iki ikiliğinden utanacak.
Lan bu ne oğlum?
Bu nedir ya?
Neyse. Hadi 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 bir dakika ne koyalım? Ne koyalım?
Oo, bir dakika. Bunlar, bak bunlar arkadaşlar canlı yayında bizi öl...
Oy. Aa.
Bunu sen mi koydun? Oğlum bunun kendi hayrı yok. Ölmüş bu. Biz. Adamların koyduğu şeye bak.
Daha iyi koymamız lazım.
Hadi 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 oğlum bak bir de görüyorlar bizden, vallahi bunlar nasıl taktikler biliyorlar. Bak ben maymun koyacağım. Cappuccino maymunu.
Aynen aynen.
Lan ben de aynısından koydum.
Lan. Bir dakika.
Anakonda koy, anakonda koy, anakonda.
Anakonda koy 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 koy.
Oo, bir dakika Şahin koyacağım. Oy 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 Şahin koyuyorum be. Koy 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 anakonda koy. Oğlum bu anakondalar ana yerin içine girdiler. Oy kafalarını gizliyor.
Void koy, koy koyalım mı Void?
Oğlum Şahin mi kartal mı lan?
Hayır hayır onu koymayalım. Kartal mı Şahin mi artık neyse ne ya, bu ne ya. Bu neymiş? Oo lan bu şey.
Aslan yok mu? Aslan, aslan koyun aslan.
Bu ne? Oo bak bunlar çok güçlü, bak bunları koyalım.
Kurt koyalım mı?
Oğlum beyler sizin iyice koymanız lazım.
Lan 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 bunlar kavga ediyor.
Beyler bunu...
Lan beyler hadi başlat.
Hayır.
Lan başlat.
Başlayın, açın duvarı, açın açın.
Allah belanı.
Aç aç duvar açılsın.
Duvarı aç, açın lan. Lan açsanıza duvarı.
Lan şu duvarı artık açabilir mi birisi?
Lan açın lan duvarı, açın.
Aç Allah'ın belası aç.
Lan ben açıyorum lan Ahmet, aç şunu şunu abi. Vallahi hadi hadi.
Allah açıyorum. Açtım.
Hadi bakalım.
Açtım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
Başlayın lan başla. Hadi.
Lan saldırmıyorlar.
Hadi.
Emirhan yapsana şunu.
Hadi oğlum yaptım, saldırıyorlar işte be. Oğlum bizimkiler dövüşüyor. Hadi lan hadi.
Aa, aa yo yo yo. Geçtiler. Vallahi saldırıya geçtiler.
Hadi lan hadi. Ahmet Ahmet saldır Ahmet.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yapmasın?
Ne yapıyorsun oğlum?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Lan bak görüyorum, elindekini görüyorum, görüyorum.
Hayır ya.
Sunucu gördün mü?
Ahmet.
Sunucu görüyor musun?
Bırak lan.
Sunucu görüyor mu?
Ee, ben bir şey görmedim, ne oldu?
Oğlum ne oluyor? Kim kimin şeyiydi?
Hiçbir şey olmadı.
Ne oluyor? Kim kazandı şimdi Suncu Bey? Karar verin.
Bak bak bize.
Bir, bir şey söyleyeceğim.
Bize. Bize ver puanı bize, hadi ver ya.
Tamam, karşılığını vereceğim ya, karşılığını vereceğim.
Anakondalar var bak yerde bir sürü.
Karşılığında var ya sana Adem'le Tekza'yı vereceğim sana sen.
Evet beyler, kararımı açıklıyorum hazırsanız. Nasıl?
Ve
Ve ocak söndüren bu puanı alıyor.
Nasıl nasıl?
işte budur.
Nasıl lan? Lan havadakiler bizi.
Çocuk oyuncağı. Yes be.
Bunlar bizi.
Oğlum biz kazandık.
Oğlum yerdeki kurtlar bizim, her şey
Ya bir dakika,
Biz
anakondalar bizim.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
kazandık. Evet.
Puanı ocak söndüre verme sebebimden bir tanesi şu. Bu yaptığınız iki nedir oğlum? Bu nasıl bir iki ya?
Hı, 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 ha.
Bir de şunların
Biz kazandık
Lan lan
ikisine bak.
lan la biz kazandık.
Heh, bunu da öğrenelim. Onu. Ha, ha bunu.
Ben tam bir kaybedenim. Banka hesabımda sadece iki yüz dolar olan on dokuz yaşında bir kitapçı çalışanıyım ve bu yüzden ayak fotoğraflarımı para için satmayı düşünüyorum. Ne yapardın? Bir iş kurabilirim ama çok zor.
Tappa, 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 tappa. Bom.
Aku kaya.
Oğlum bu yeni gelen Clancy çok güçlü ya. Ya saçmalama, neresi güçlü ya? Neden bu kadar emin konuşuyorsun oğlum? Oğlum ben...
Lan ne oğlum, yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon? Kapıya yapmışsınız otuz beş milyon.
Kapıya yazmışsınız zaten.
Ama efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı amına?
El que cumplió su promesa, el que la debe.
Bu ne lan? Tutorial.
Çocuklarımızın ellerinden düşürmediği telefonlardan ve tabletlerden kolayca ulaşabildiği bir oyun var. Ama sadece adı oyun. Çünkü içinde şiddetin her türlüsü var.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Hastasıyız.
Dede!
Selamun aleyküm, hayırlı.
Ben buna be beğenirim bak.
Çocuklarımızın ellerinden düşürmediği Çocuklarımızın ellerinden düşürmediği telefonlardan.
Bu ne be?
Hala hayatta olan korkunç hayvanlar.
Bir bakalım ne?
Hala hayatta olan korkunç hayvanlar.
Lapı.
Hala hayatta olan korkunç hayvanlar.
Abi korkunç mu?
Hala.
Sen onu mu geberteceksin ya? Yok amına. Pardon. Sigma Boys.
Я такая, что добиваться будешь год.
Sigma
Bak bana sarışın botlar ev yapar.
Eyvah.
Ben beğenirsem.
Parti sonlandın. Bu ne lan? En son yirmi altı aboneydim. Ama bir abone düştüm. Sigma. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve bye bye.